Herkese merhaba. Bugün sizlere arabanızda ya da motosikletinizde telefonunuzu ergonomik bir şekilde şarj edebilmenize olanak sağlayan bir şarj kablosundan bahsedeceğim. Kablolar uzunlukları nedeniyle özellikle araba ya da motorsiklet kullananlar için vites koluna, motosiklet gidonuna dolanarak sürüş güvenliğini riske atabiliyor. Ben de bu durumu sıklıkla yaşadığım için spiral kablo aradım ancak piyasada bulamadım. İnternet üzerinden araştırırken sadece bir yerde bu kabloları gördüm. Gidip satın aldım. İki adet satın aldım. Birini araç kamerası için, diğerini de telefon için. Biri micro U S B, diğeri de Type-C çıkışlı. Ürünün markası Swiss Charger. Oldukça kaliteli bir ürün. bir buçuk metre uzunluğa kadar uzayabiliyor. Toplanmış hali de sekiz on santim civarında. Yani çakmak girişinden itibaren şarj kablosunu taktığınızda minimum on santimetre mesafede gerilme bile olmadan kabloyu kullanabiliyorsunuz. Bu da kablonun vites koluna dolaşmasını engelliyor ve gerçekten çok konforlu bir sürüş yapmanıza olanak sağlıyor. Fiyat olarak normal kablolara göre bir tık pahalı ama verdiğiniz paraya değecek bir ürün. Sürüş sırasında yaşayabileceğiniz olumsuz durumlar için böyle bir kablo tercih edebilirsiniz. Araç içinde çok fazla vakit geçiriyorsanız, mesela kurye, kargo ve benzeri gibi işler yapıyorsanız ya da taksiciyseniz bu kablolardan kullanarak araç içerisinde kablo keşmekeşliğinden kurtulabilirsiniz. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz ve bu tarz videoları çekmem için motive etmiş olursunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.